Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, İnsansız Savaş Uçağı ve GÖKSUNGUR İnsansız Hava Aracı için çalışmalarını sürdürüyor. Gelişmeleri, Indo Defense Fuarı esnasında ilk kez savunmasanayist nokta com öğrendi. TUSAŞ tarafından geliştirme faaliyetleri devam eden insansız savaş uçağı ile ilgili olarak ilk kez savunmasanayist nokta com a açıklamada bulunan Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, o da hatta, bekleyin onu da ifadesini kullandı. Edindiğimiz bilgiye göre TUSAŞ'ın insansız savaş uçağı, yaklaşık yedi tonluk bir azami kalkış ağırlığına sahip olacak. Gelecek yılın ilk yarısı içerisinde görücüye çıkması planlanan insansız savaş uçağı, Anka'dan elde edilen tecrübeler ışığında geliştiriliyor. Hali hazırda üretim hattında olduğu öğrenilen uçağın, iç silah istasyonlarına da sahip olacağı tahmin ediliyor. Röportajın ilgili kısmı, öte yandan yine savunmasanayist nokta com tarafından TUSAŞ yetkililerinden edinilen bilgiye göre, TUSAŞ, GÖKSUNGUR adındaki bir İHA için de çalışmalarını sürdürüyor. Aksungur İHA üzerinden geliştirilen GÖKSUNGUR, turboprop motorlara sahip olacak. Turboprop motorlar sayesinde GÖKSUNGUR, harekat sahasına çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilecek. Şu ana kadar TUSAŞ tarafından, Tunus, Malezya ve Kazakistan'a Anka İHA ihracatı gerçekleştirildiği, açık kaynaklara yansımıştı. Ayrıca Endonezya başta olmak üzere birçok ülkenin de Anka ile yakından ilgilendiği biliniyor.